Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ya Erhamer Rahimîne ve ya Hayran Nasirîne ve ya İlahel Âlemîn. Allahümme a'izzil İslam'e vel müslimîn. Allahümme kahhirel keferete vel fecerete vel mülhidîn. Allahümme eşkilil zalimine bil zalimîn. Ve ahricnâ min beynim salimîne âminîne gânimîn. Allahümme eksir lena minel ihvani fi'd-din ve cealna ala sıratı müstakim ve erzukna ehliye vel istikame ve husne hidmete fi'd-din vel fena vel bekale temmeyn ve neselike Allahümme fi'd-dâreyn teveffena müslimine ve elhikna bis-salihin ve ahşurna ma'an nebiyyin ve sıddıkîn ve şühedâi ve salihin birahmetike ya erhamer rahimin. Sübhaneke ya men la yuşgulu sem'un an sem'in ve la şanun an şan ve ya men la tulidul mesail ve ya men la yeteberramu bil ha'il mul'in. Ezdikna berdahfike ve halavete rahmetik. Ezdikna berdahfike ve halavete rahmetik. Ezdikna berdahfike ve halavete rahmetik. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allahümme tebbitna ala dinike ve ala taatik. Allahümme vecih vücuhe kulubina ila cenab-ı izzetik. Allahümme yıkıd kulubena ila cemalike ve celalik. Allahümme emle kulubena biaşkike ve muhabbetike ve mehafetik. Allahümme es'idna bi rıdaike ve likaike ve müşahede cemalik fi dar rıdvanik fi civar habibik. Bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimine indeke ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Radina billahi rabben ve bil İslam dinen ve bi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ya Erhamer Rahimine, ya Erhamer Rahimine ve ya hayran nasirin. Ya Rabbi Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya karina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefia ve ala sıratı nura ve ilel cenneti rafika ve minen nâri sitran ve hicaba ve ilel hayrati küllaha delilen ve imama bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya erhamer rahimine ve ya hayran nasirin ve ya ilahel alemin. Ya Rabbi, ellerimizi açtık, huzuruna geldik, divan durduk, boynumuzu büktük ya Rabbi. Yalvarıyoruz ve yakarıyoruz ya Rabbi. Günahlarımızı itiraf ediyoruz. Günahkar olduğumuzu çok iyi biliyoruz. Senin bizim Rabbimiz olduğuna da iman ediyoruz. Senin Erhamur Rahimin olduğunu da çok iyi biliyoruz. Ya Erhamer Rahim, sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri affeyle ya Rabbi. Bizleri affeyle ya Rabbi. Bizleri affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bülûğ çağından bugüne kadar bilerek, bilmeyerek, isteyerek, istemeyerek senin gazabını celbedecek bizlerin ya Rabbi dayanamayacağımız, O dehşetli cehenneme sürükleyecek ne kadar günah, fısk, fucur sadır olduysa bütün azalarımızda. Ya Rabbi şu mübarek seher vaktinde yalvarıyoruz ve yakarıyoruz Ya Rabbi ne olursun. İsmi Azam'ın hürmetine, Esma-ül Hüsna'nın hürmetine, Enbiyan Evliyanın hürmetine, Habib-i Edib'in hürmetine bizleri affeyle Ya Rabbi. Bizleri affeyle Ya Rabbi. Bizleri affeyle Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahim, bizler olmayınca isyan edip, olunca şımaran kullardan olduk Ya Rabbi. İsyanlığımızdan, şımarıklığımızdan sana sığınıyoruz. Bizleri affeyle Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimine ve ya Hayren Nasır ve ya İlahel Alemin. Biz sana layık kul olamadık. Evlatlarımıza layık baba olamadık. Babalarımıza layık evlat hiç olamadık. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasırın ve ya İlahel Alemin. Ya Rabbi ne olursun şu mübarek duaların kabul olduğu seher vaktinde yalvarıyoruz ve yakarıyoruz. Bizleri sana layık, Habibine layık ümmet eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasır ve ya İlahel Alemin. Ellerimizi açtık, yalvarıyoruz ve yakarıyoruz ya Rabbi. Bizlere dünya nimeti olarak lütfetmiş olduğun evladı yerlerimizi ya Rabbi, iyilerden, salihlerden ve salihalardan eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, nefsani arzularına, şehvani isteklerine yenik düşen değil, millet ümmet için dertlenen, gece gündüz koşan, Ya Erhamer Rahim şuurlu, bilinçli, dava sahibi neferler olmalarını nasip eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasır. Neslimizden gelen kıyamete kadar kimler varsa hepsini namaz ehli eyle ya Rabbi. Kur'an ehli eyle ya Rabbi. Zikir ehli eyle ya Rabbi. Hepsini bizlerden daha salih ve salihalardan eyle ya Rabbi. Evimizde Kur'an eksik eyleme ya Rabbi. Evimizde zikri eksik eyleme ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimine ve ya Hayren Nasır'ın gün be gün ya Rabbi yaptığımız ibadetlerle, yapmış olduğumuz tarikat derslerimizde, çekmiş olduğumuz zikirlerle, Ya Erhamer Rahim kıldığımız nevafillerle, okuduğumuz Kur'anlarla, hayır hasenatımızla gün be gün sana yaklaşmayı bizlere nasip eyle. Yakınlığını hissetmeyi nasip eyle. İhsan derecesine bizlere eriştir ya Rabbi. Fena fillah, makabilla makamlar istiyoruz. Lütfeyle ihsan eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahim şu kısa hayatta ya Rabbi en ciddi vazife, en önemli vazife olan Ya Rabbi imanla yaşayıp imanla ölmek. Allah'ım ne olursun canımızı imanla al ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimine ve ya Hayren Nasır. Şu dünyanın, şu dünya hayatının koşturması içinde, şu dünya malı mülkü içinde seni unutuyoruz, senden gafil oluyoruz. Ya ebedi hayatımızdan gafil oluyoruz. Allah'ım ne olursun asıl hayatımız olan Ya Erhamer Rahimin, cennet ve cehennem, mahşer ve mizan, sırat ya Rabbi, o günlere bugünlerden hazırlık yapmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasır ve ya İlahel Alemin. Ellerimizi açtık yalvarıyoruz veya karıyoruz. Amin diyen şu aziz cemaatimizin dünyevi, uhrevi, maddi ve manevi Ya Erhamer Rahim ne hayır muratları varsa lütfen ihsan eyle ya Rabbi. Evlerinde huzur olmayan, eşleriyle bir türlü gönül bağı kuramayan, bir türlü muhabbeti, sevgiyi, saygıyı yakalayamayan kimler varsa ya Rabbi, kalpler senin elindedir. Ya Rabbi sevgiyi, saygıyı lütfen ihsan eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimine ve ya Hayren Nasirin. Yavrularımızın gözü önünde, Ya Erhamer Rahimin evlatlarımızın gözü önünde, anne ve babaların çirkef hareketleri, kavga gürültüleri, onları üzen, ağlatan, Ya Erhamer Rahimin şu anne ve babalara, birbirlerini anlayamayan, birbirlerini sevemeyen şu anne ve babalara sevgi ve saygı nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım birbirimizi senin rızan için sevmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimine ve ya Hayren Nasirin. Borcu olan kardeşlerimiz, bir türlü borç batağından kurtulamayan Ya Erhamer Rahim kardeşlerimiz, Ya Rabbi senden başkasına el açamayanlar, Ya Rabbi edalar nasip eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahim hazinenden marzuk eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kazançlarımızı helalından bol bereketli eyle ya Rabbi. Helalından bol bereketli eyle ya Rabbi. Senden başka kimseye bizi helallaştırma ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimine ve ya Hayren Nasır. Hasta köşelerinde, hastane köşelerinde, evlerin odalarında ilim ilim inleyen hasta kardeşlerimiz var. Ya Rabbi yoğun bakımda olan hasta kardeşlerimiz var. Şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Her bir acılarını, her bir ahlarını, her bir ızdıraplarını, bakanların ve kendilerinin günahlarına kefaret eyle ya Rabbi. Günahlarına kefaret eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasır ve ya İlahel Alem. Ya Rabbi, şu cemaatimizin, şu muhterem kıymetli abi ve kardeşlerimizin şu mübarek seher vaktinde buraya geliş gayeleri, Ya Rabbi bir haftadır belki on gündür medreselerimizde, Kur'an kurslarımızda hafızlarımızın ve cemaatimizin Ya Rabbi okuduğu Fatiha'dan Nas'a kadar birçok hatmi şerifler var. Sayıları sence malum. Sure-i şerifler var, kelime-i tevhidler var, salavat-ı şerifler var. Ya Rabbi eksikleri, hataları mutlaka olmuştur. Eksiklerini, hatalarını affederek kabul eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahim noksanlarını, hatalarını itmam eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasır'ın sürçülisanlarını affeyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahim en güzel şekilde, seni memnun edecek şekilde, Hazreti Cebrail'in Hazreti Peygamber'e indirdiği şekilde Ya Erhamer Rahim okunmuş gibi kabul eyle ya Rabbi. Fatiha'dan Nas'ına kadar bütün suresinden, bütün ayatı beyinatına, bütün kelimelerine, hatta bütün harflerinden hasıl olan sevabı evvelen ve bizzat Hace-i Kainat, Şefi-i Ruzu Ceza, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin muazzam mücella Ruh-u şerifine hediyelik şu an vasıl eyle ya Rabbi. Bizlerden kendisine haberdar eyle ya Rabbi. Şefaat-ı uzmasını hepimize lütfeyle ihsan eyle ya Rabbi. Yarın ruzu mahşerde en dara düştüğümüz, ümidimizi yitirdiğimiz an Habibi Edib'inin şefaatine nail olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasır ve ya İlahel Alemin. Senin gavurların, ya Rabbi senin düşmanlarının modalarına, kılık kıyafetlerine, örf adetlerine değil, Habibi Edib'inin sünnetine Ya Erhamer Rahim en sıkı şekilde yapışmayı ve onun sünnetiyle muttasıf olmayı, ahlakıyla mütehallik olmayı hepimize nasip eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasır ve ya İlahel Alemin. Hasıl olan ecü ve mesubat. Saniyen diğer Peygamber-i İzam ve Resul-i Fiham aleyhissalatu vesselam efendilerimizin ervah-ı şeriflerini hediyelik şu an vasıl eyle ya Rabbi. Onların ümmetlerinin ruhu şerifini hediyelik şu an vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecri ve sevabı Ya Erhamer Rahimine ve ya Hayren Nasır'ın dini mübini İslam'ın, şeriat-ı garranın, tarikat-ı aliyenin bugüne kadar gelmesi için çaba gösteren, başta Ya Erhamer Rahimin Efendi Hazretlerimiz olmak üzere bütün meşayih kiramlarımız, hocalarımız, mezhep imamlarımız, Ya Erhamer Rahimin, Selçuklu, Emevi, Abbasi, Osmanlı, Ya Erhamer Rahim bugüne kadar ne kadar imanla yaşayıp imanla ahireti irtihal etmiş olan Ya Erhamer Rahim devlet erkanımız varsa bir cümle mümin ve müminat ahireti irtihal edenlerin hepsinin ruhu şerifine hediyelik şu an vasıl eyle Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasır ve ya İlahel Alemin. Özellikle vefatının seneyi devriyesi olması hasebiyle Ya Erhamer Rahim bizlere bu yolları öğreten, hayatıyla yaşantısıyla bizlere peygamberi hatırlatan, şu ahir zamanda, şu fitne zamanında Ya Erhamer Rahim sünnet-i seniyeyi tekrar ihya eden, küllerinden Ya Erhamer Rahim tabiri caizse tekrar Ya Rabbi yeşerten, yokluktan varlığa çıkaran, Ya Erhamer Rahim burada canını, hayatını, malını, mülkünü, istirahatını, ailesini, varını yoğunu feda eden Efendi Hazretlerimizin ruhu şeriflerini hediye şu an vasıl eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimine ve ya Hayren Nasirin. Bizlerin ve bizler gibi nice hocaların ve cemaatlerin Ya Erhamer Rahim onun ruhu şerifine bağışlamış olduğu bu Kur'anlar, bu hatimler hürmetine makamını âli eyle ya Rabbi. Makamını âli eyle ya Rabbi. Gün be gün terakkiler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimine ve ya Hayren Nasirin. Bizlerden kendisine haberdar eyle. Şefaatini hepimize nasip eyle ya Rabbi. Şefaatini hepimize nasip eyle ya Rabbi. Şefaatini hepimize nasip eyle ya Rabbi. İnsanların sünnet-i seniyye adına sakal, şalvar, cübbe, sarık, çarşafı şerif, Ya Erhamer Rahim medrese, tekke nedir unuttuğu bu ahir zamanda bunları tekrar insanlara öğreten, Ya Erhamer Rahimin Efendi Hazretlerimizin zerre kadar bile Ya Rabbi seyyiatı varsa hasenata tebdil eyle Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimine ve hayren nasır ve ya İlahel Alemin. Yalvarıyoruz ve yakarıyoruz Ya Rabbi. Bizleri onun yolundan ayırma Ya Rabbi. Bizleri onun yolundan ayırma Ya Rabbi. Bizleri onun yolundan ayırma Ya Rabbi. Yerini dolduramasak da yolunu doldurmayı nasip eyle. Ya Erhamer Rahim davasına sahip çıkmayı nasip eyle. Ya Rabbi bizler olamasak da evlatlarımız, evlatlarımız olamasa torunlarımızı on gibi velilerden eyle Ya Rabbi. Evliyalardan eyle Ya Rabbi. Alimlerden eyle Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimine ve hayren nasirin. En çok ihtiyacımız olduğu yeryüzünde Ya Rabbi velilerin sayısını gün be gün müjdat eyle Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimine ve hayren nasır. Ve ya İlahel Alemin. Ya Rabbi onun sana kulluğu nasıldır bilmiyoruz. Batınını bilmiyoruz. Ama zahiren gördüğümüz şekliyle kıldığı namazdan, Ya Rabbi aldığı zevkler, okuduğu Kur'an'dan aldığı zevkler, hele seni anarken, zikir yaparken tatmış olduğu o tadı bizler de istiyoruz. Ya Rabbi lütfeyle ihsan eyle Ya Rabbi. Bizlere de onun gibi kulluk yapmayı nasip eyle Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimine ve ya Hayren Nasirin ve ya İlahel Alemin. Onun Ya Rabbi bizlerden en büyük arzu ve isteği o şeydir ki Ya Rabbi bütün Türkiye'mizin her bir mahallesinde bir kız bir erkek medresesi açmak ve oralarda Ya Rabbi o mahallelerde bulunan erkeklerin ve kadınların oralarda Ya Rabbi senin kelamını, şeriat-ı garrayı, tarikat-ı aliyi öğrenmeleri, Ya Rabbi bu isteği yerine getirmeyi bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimine ve ya Hayren Nasır ve ya İlahel Alemin. Ya Rabbi yarın ruzu mahşerde kabirlerden kalkacağımız vakit Ya Rabbi onu önümüzde, biz onun gölgesine sığınarak, onu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vesile ederek, Peygamberin Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail olmayı, onun lival hamd sancağı altında yer edinmeyi hepimize lütfen ihsan eyle Ya Rabbi. Yarın ruzu mahşerde Ya Rabbi güneşin bir arş boyu, Ya Erhamer bir arşın Ya Rabbi bir karış belki beyinlerimizi fokurtacağı o günde Ya Rabbi peygamberin lival hamd sancağı altında onun gölgesinde bir yer edinemesek halimiz ne olur Ya Rabbi. O dehşetli günde yalvarıyoruz ve yakarıyoruz Ya Rabbi. Bizlere bu kapıları sen öğrettin. Bu büyük velileri sen tanıttın. Bizlere Habibi edibine ümmet eyledin. Onların hatırına bizleri Ya Rabbi peygambere ahirette komşu eyle Ya Rabbi.
Ya Rabbi dünyada bildirdiğin, buldurduğun gibi ahirette de buldurmayı nasip eyle ya Rabbi. Onlar neredeyse bizler de orada olmayı nasip eyle ya Rabbi. Bizleri onlardan, onları bizlerden ırak eyleme ya Rabbi. Bizleri salihlerle, velilerle, nebilerle haşreyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimine ve ya Hayren Nasır. Ve ya İlahel Alemin. Şu mübarek seher vaktinde ellerimizi açtık, yalvarıyoruz ve yakarıyoruz. Mübarek bu Zilhicce ayında duaların kabul olduğu, ibadetlere kat kat sevap verildiği şu aylar, şu günler, şu saatler hatırına tekrar tekrar yalvarıyoruz ve yakarıyoruz ya Rabbi. Ne olursun ya Rabbi bizleri kendisine mürit ettiğin, talebe ettiğin bu büyük büyüklerin yolundan bizleri ayırma ya Rabbi. Nefsimize, nefsani arzularımıza, şehvani isteklerimize yenik düşüp bazen tarikat derslerimizi, zikrimizi, vazifemizi ihmal ediyoruz. Hatta ve bazen tembellik yapıp belki de namazlarda noksanlık yapıyoruz. Allah'ım ne olursun biz kuluz, biz aciziz, yalvarıyoruz ve yakarıyoruz. Senin rahmetine, senin Rahman oluşuna sığınıyoruz. Güveniyoruz, itimat ediyoruz. Allah'ım ne olursun bizlerden rahmetini esirgeme ya Rabbi. Bizlere sana kulluk noktasında güç kuvvet ihsan eyle. Bizleri bir an olsun nefsimizle ve nefsani arzularımızla baş başına bırakma ya Rabbi. Bizim elimizden tut ya Rabbi. Bizleri sırat-ı müstakim üzerine daim ve kaim eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin bizleri seccadeden indirmeyi, başımızı secdeden kaldırmayı, Ya Rabbi bizleri Kur'an'dan, zikirden uzaklaştırmaya çalışan şeytana karşı bizlere güç kuvvet ihsan eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasır ve ya İlahel Alemin. La havle ve la kuvvete illa billah diyoruz. Ya Rabbi bütün ibadetlere karşı taat sendendir diyoruz. Bütün günahlardan yüz çevirme gücü sendendir diyoruz. Ya Rabbi bizlere ibadete, taata karşı güç, Ya Rabbi harama karşı yüzümüzü çevirecek güç, kuvvet ihsan eyle ya Rabbi. Şu ahir zamanda sahip çıkmaya zorlandığımız Ya Rabbi şu gözlerimiz harama karşı sahip çıkmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yalvarıyoruz ve yakarıyoruz şu aleme, şu hayata tertemiz geldiğimiz gibi Allah'ım bu alemden tertemiz huzuruna varmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yarın cennetinde, cennetin içinde cemalini istiyoruz. Lütfeyle ihsan eyle ya Rabbi. Lütfeyle ihsan eyle ya Rabbi. Lütfeyle ihsan eyle ya Rabbi. Dualarımızı, dualarını kabul ettiğin Ya Rabbi şu an bembeyaz, Ya Rabbi kefenlere bürülmüş, Ya Rabbi Arafat'a çıkma heyecanı içinde olan hacılarımızın yaptığı ibadetler hatırına, onların ihramları hatırına, Ya Rabbi o tavaflar hatırına, Arafat'ta yapılacak dualar hatırına, Ya Rabbi sonrasına gidip ziyaret edecekleri Habibi Edib'in hatırına dualarımızı kabul eyle Ya Rabbi.
Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimine ve ya Hayren Nasır ve ya İlahel Alemin. Sabi sibyanlar, günahsızlar hatırına, medresede gece kalkıp Kur'an okuyan o günahsız hafızlar hatırına, hayat boyu ibadet etmiş piri fani olmuş yaşlılar hatırına, gece yarısı senin aşkından gözyaşı döken aşıklar hatırına dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Cennetini, cemalini ve rızanı istiyoruz. Lütfeyle, ihsan eyle ya Rabbi. Ve sallallahu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Velhamdülillahi Rabbil alemin.